Halkalı Atakent Mahallesi'nde üç aracın karıştığı zincirleme trafik kazasında kamyonette yüklü demir çubuklar belediye otobüsünün arka camından girdi. Demir çubukların başına isabet ettiği bir kişi ağır yaralanırken dört yolcu da araç içinde savrulduğu için hafif şekilde yaralandı. Kaza saat on dokuz sıralarında Atakent Mahallesi birinci etapta meydana geldi. Belediye otobüsü duraktan yolcu aldığı sırada arkasından gelen servis aracı otobüse çarptı. Belediye otobüsüne çarpan servis aracına ise arkadan hızla gelen demir çubuk yüklü kamyonet çarptı. Çarpmanın etkisiyle kamyonetin kasasındaki demir çubuklar servis aracının üzerinden aşarak belediye otobüsünün arka camından içeri girdi. Demir çubuklar belediye otobüsünün arkasında bulunan yolculara isabet etti. Başına demir çubuk isabet eden bir kişi ağır yaralanırken belediye otobüsünün içerisinde savrulan dört kişi de hafif yaralandı. Kaza sırasında belediye otobüsünde bulunan yolcular büyük panik yaşadı. Başına demir çubuk isabet eden ve çok kan kaybeden yaralı, çevreden yetişen vatandaşların yardımıyla otobüsten çıkarılarak ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kaza sonrası belediye otobüsünün içinin kan gölüne döndüğü görüldü. Diğer yaralılar da en yakın hastanelere kaldırıldı. Kamyonetin sürücüsü gözaltına alınırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.